Quanta Akademi'deyiz. Üniversite sınavında çıkmış sorularla basınç konusuna devam ediyoruz. Hemen 2021 TYT sorusuyla başlayalım. Gördüğümüz gibi yeni nesil bir soru. Çiftçilikle uğraşan Veli şekilde görüldüğü gibi yüklerini traktörün arkasına bağladığı iki römork ile çamurlu yatay bir zemindeki bir bölgenin karşısına geçirmek istemektedir. Fakat yüklü römorkların çamura saplanmasından endişe duyduğu için tekerlekleriyle yatay zemin arasındaki basıncı azaltmak istemektedir. Daha güvenli bir şekilde yüklerini karşıya geçirmek istiyor. Yani batıcılığın azalmasını istiyor. Hatırlayın, kazanımlarınızda da var. Gerçekten oldukça önemli. Batıcılık sorusu, yüzeye batma sorusu için o yüzeydeki basınca bakın. Tek başına basınç kuvvetine ya da yüzey alanına değil. Amacımız basıncı azaltmak. Yani batıcılığı azaltmaksa ya basınç kuvvetini, yüzeye dik etki eden basınç kuvvetini azaltmalı ya da yüzey alanını artırmalıyız. O halde bakalım öncüllerimize. Römorkların yedek tekerleklerini kullanarak şekildeki gibi karşıya geçirme. Yedek tekerlekleri indirdiğinde gördüğümüz gibi burada kalkık. İndirdiğinde yüzey alanı ne yaptı? Arttı. Yüzey alanı arttığı için basınç azaldı. Amaca uygun. Her iki römorkun yükünü yarıya indirip şekildeki gibi iki seferde karşıya geçirme. Yükler yarıya indirildiğinde S sabit. İsterseniz burada da göstereyim. P eşittir F bölü S'ten S sabit. Yükler yarıya indiği için yüzeye dik etki eden kuvvet yani ağırlık azaldı. O halde basınç azaldı. Yani doğru. Üçüncü öncüle bakalım. Römorkları traktöre ayrı ayrı bağlayıp sırayla karşıya geçirmek. Ayrı ayrı bağladığında P eşittir F bölü S'ten hem F yarıya indi hem S yarıya indiği için basınç değişmedi. Yani amaca uygun bir hareket değil. Gereksiz yorgunluk. Amacımız basıncı azaltmaktı. Batıcılık üçüncü durumda değişmeyecektir. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği 1 ve 2. Gerçekten güzel ve kazanımlarınıza uygun bir soruydu. Gördüğümüz gibi 2021 yılında sınavda çıkmış bu soru kazanımlarınıza birebir uyumlu. Bu nedenle Zafer Yayınları'ndan çıkardığımız TYT Fizik Soru Bankası'nda aynı bu şekilde kazanımlarınıza uyumlu hazırlanmış soruları çözmenizi ve basınç konusunu halletmenizi istiyorum. Gerçekten önemli bir konu ve sınavda mutlaka karşınıza çıkan bir konu. Hemen 2020 TYT sorusuyla devam edelim. Erhan'ın annesi bir cam şişenin içini kaynamış suyla çalkaladıktan hemen sonra ağız kısmında şişirilmemiş balonu şekil 1'deki bağlayarak Erhan'ın oynaması için masanın üzerine bırakmıştır. Erhan birkaç dakika sonra balonun cam şişenin içine geçerek şekil 2'deki gibi içeri doğru şiştiğini gözlemleyecektir. Peki hemen buradaki fiziksel süreci kuralım. Biliyoruz ki kapalı kaplardaki gazın basıncını PV eşittir nRT bağıntısı ile belirleyebiliriz. İlk başta cam şişe suyla çalkalandığı için içeride sıcak hava vardır. Ancak basıncı yine açık hava basıncı P0 kadardır. Daha sonra sıcak hava cam şişeyle ve etrafla etkileştiğinde sıcaklığı gittikçe düşecektir. Gaz giriş çıkış olmadığı için molekül sayısı sabit, N sabit, R zaten sabit biliyoruz ki. Dış basınç esnek balonla etkileştiği için iç basınca her zaman eşit olacaktır. Yani içerideki basınç da P0, dışarıdaki basınç da P0 kadar. Dolayısıyla basınç değişmeyecektir.
Bağıntılı sağlanması için sıcaklık düştüğü için hacmin de düşmesini bekliyoruz. Yani balon içeri doğru şişerek içerideki hacmi küçültmelidir ki iç basınç dış basınca eşitlensin ve basınç dengesi kurulsun. Balonun içindeki basınç da P0 kadar gördüğümüz gibi. Balonun dışındaki cam şişenin içerisindeki basınç da P0 kadar, burada basınç dengesi şekildeki gibi kurulsun. Peki devam edelim. Erhan daha sonra cam şişeyi içinde buzlu su bulunan bir kovaya içine su girmeyecek şekilde yerleştirirse balonun son haliyle ilgili hangisi doğru olur? Aynı şekilde kap içinde buzlu su bulunan bir kaba, bir kovaya daldırılırsa yine ısı alışverişinden dolayı sıcaklığın azalacağı açıktır. Yeniden PV eşittir nRT bağıntısını yazıyorum. Molekül giriş çıkış olmadığı için N sabit, R sabit, sıcaklık azaldı etkileşimden dolayı buzlu su ve cam arasında ve içerideki hava arasında. Dolayısıyla basınç yine açık hava basıncı değişmeyecek çünkü dışarıdaki basınç iç basıncı her zaman gazlar için eşitlenecektir. Esnek kaplarda esnek balon olduğu için iç basınç dış basıncı her zaman kendini eşitleyecektir. Balon şişerek ya da gevşeyerek. Dolayısıyla P0 değişmeyeceği için yine hacminin kabın azalmasını bekliyoruz. Dolayısıyla balonun biraz daha şişmesini bekleriz. Dolayısıyla şişenin içerisinde daha fazla şişer. Doğru cevabımız A seçeneği. Kapalı kaptaki gazların basıncı için güzel bir soruydu. 2016 YGS sorusuyla devam edelim. Matematiksel bir hesaplama sorusu gördüğümüz gibi. Her birinin kütlesi 10 kilogram olan şekildeki özdeş iki kutunun boyutları 0,1, 0,2, 0,5 metre olarak şekildeki gibi veriliyor. Bu iki kutu tek başına veya birlikte kullanıldığında kutuların yatay bir düzleme yaptığı basıncın kilopascal birimindeki değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bir hesaplama sorusu. Bakalım neydi katı cismin basıncı? P eşittir F dik bölü S. Yani birim yüzeye dik etki eden kuvvete ne diyorduk? O cismin o yüzeye yaptığı katı basıncı. Peki bakalım kilopascal cinsinden ve boyutlara ve birimlere dikkat ederek P eşittir yüzeye dik etki eden kuvvet kutunun ağırlığı mg bölü S. O halde başlayalım. P1. Öncelikle birinci kutu şekilde verilen yüzeyde yüzeye oturtulmuş olsun. Mg 10 kilogram, G yerçekimi ivmesi 10 metre bölü saniye kare. Dolayısıyla 100 Newton bölü 0,1 çarpı 0,2. Taban alanı boyutlarının çarpımı kadardır. Bunu biliyoruz. 0,1 çarpı 0,2. O halde gerekli matematiksel işlemi yapalım. 3 0 atıyorum kilopascal cinsinden istediği için. 5 kilopascal. Dolayısıyla oldu. Peki P2'ye bakalım. Kutuyu devirelim ve bu yüzey üzerine oturtulduğunu düşünelim. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Bir tane kutunun ağırlığı 100 Newton bölü 0,1 çarpı 0,5. Buradan gerekli işlemi yaptığımızda 2 kilopascal.
Devam edelim. Şekildeki yüzey üzerine oturtulsun. P3 diyelim buna da. Yani 100 Newton bölü 0,2 çarpı 0,5. Dolayısıyla buradan gerekli işlemi yaptığımızda 1 kilopascal, şıklarda yok. Devam edelim. İki kutuyu birlikte kullandığımızda ağırlık iki kutunun ağırlığı kadar olacağı için burası 200 Newton bölü 0,1 çarpı 0,2'den 10 kilopascal, yani basınç iki katına çıkacaktır. Dolayısıyla E şıkkı da tamamdır. Aynı şekilde iki kutuyu üst üste koyup 0,1 çarpı 0,5 bu yüzeyi üzerine oturtursak burası iki katına çıkacaktır bu basınç değeri. Yani 4 kilopascalı da elde edebiliyoruz. Dolayısıyla burada yatay düzlemde elde edemeyeceğimiz basınç değeri 8 kilopascal değeri olamayacağı için cevabımız D seçeneği. Güzel bir matematiksel soru. Matematiksel kısmını size bırakıyorum. Tekrar etmek gerekirse katı bir cismin yüzeye etki ettirdiği basınç birim yüzeye etki eden dik kuvvettir. Burada dikkat etmeniz gereken başka bir konu birimler. Birimlerde yüzeye dik etki eden kuvveti SI'da Newton, S'i metrekare cinsinden kullanmayı unutmayınız. Newton bölü metrekare yaptığınızda Pascal cinsinden basıncı hesaplamış olursunuz. Sizden istediği kilopaskalsa 10 üzeri eksi 3 ile çarpmayı unutmayınız. Hemen 2013 YGS sorusuyla devam edelim. Düşey kesiti şekildeki gibi olan sistemde sürtünmesiz ve sızdırmayan piston X seviyesinde dengededir görüyoruz. Pistonun üst yüzeyine etki eden sıvı basıncı P sıvı HDG ile bulunur biliyoruz. Alt yüzeye etki eden gaz basıncı P gaz. PV eşittir nRT kapalı kaptaki gaz bağıntısını kullanacağız. Piston Y seviyesine kadar çekilirse, yani yukarıya doğru çekilirse P sıvı ve P gaz için ne söylenebilir diye sorulmuş. Hemen sorumuzu tekrar kurgulayalım. Sıvı basıncı için HDG, gaz basıncı için PV eşittir nRT bağıntısını kullanacağımızı unutmayalım. Gördüğümüz gibi sıvı basıncı HDG kadardır. Piston seviyesi X'ten Y'ye çekildiğinde genişleyen bir kapta olduğu için sıvı yeterince yükselemeyecektir. Yani bu yükseklikten daha az bir yükseklikte olacağı için H değerinin azalacağı, dolayısıyla sıvı basıncının azalacağı açıktır. Yani P sıvı eşittir, tekrar yazıyorum, HDG. İlk durumda şekilde verilen yükseklik H, kap genişleyen bir kap olduğu için sıvı X'ten Y'ye çekildiğinde dar bir alanda yüksekti. Daha geniş bir alanda daha az bir yükseklikte olacağı için sıvı yüksekliği ilk duruma göre az olacaktır. D ve G değişmedi. Dolayısıyla sıvı basıncının azalmasını bekliyoruz. Geldik gaz basıncına. PV eşittir nRT bağıntısını kullanacağız. İçeriye gaz giriş çıkış olmadığı için mol sayısı sabit. R zaten sabit, sıcaklık sabit. Soruya eleştirim sıcaklığın sabit olduğunu vermeliydi. P çarpı V değeri sabit. Piston X'ten Y'ye çekildiğinde gördüğümüz gibi gazın hacmi artacaktır. Dolayısıyla gazın basıncının azalmasını bekleriz. Doğru cevabımız azalır ve azalır D seçeneği. 2016 LYS sorusuyla devam edelim. Bir su cenderesi sorusu gördüğümüz gibi. Aşağıdaki su cenderesinde bir K pistonun üzerine her biri M kütleli 6 tane özdeş cisim konulursa pistonlar aynı seviyeye gelmektedir. Yani sistem Aynı seviyede dengelenmiş gördüğümüz gibi. Ağırlıkları ihmal edilen sızdırmasız KL pistonlarının alanlarını görüyoruz. 3S S. Buna göre L piston üzerindeki cismin kütlesi kaç M olmalıdır diye bize sorulmuş. Biliyoruz ki su cendereleri Pascal prensibiyle çalışır. Pascal prensibine göre sıvılar kendilerine iletilen basıncı aynen her doğrultuda iletirler. O halde K'daki basınç L'deki basınca eşit olacaktır. PK eşittir PL. K hizasını çektiğimizde üzerindeki basıncın katı basıncı olduğunu görüyoruz. Burada pistonların ağırlıkları ihmal edilmiş, dikkat edelim. Soruda mutlaka arayalım, pistonların ağırlıkları var mı yok mu? K'daki basınç katı basıncı, yani 6 tane M kütleli cismin 6 mg bölü 3S yaptığı K hizasına yaptığı K pistonuna yaptığı basınç eşittir. L'deki basınca L'deki basınç, L'deki cismin kütlesini bilmiyoruz. MLG bölü S. Buradan ML'nin değerinin 2M olduğu bulunur. Doğru cevap A seçeneği. 2016 LYS sorusuyla devam edelim. Baca santralleri olarak adlandırılan şekildeki sistemde görelim. Güneş panelleri yardımıyla ısıtılan havanın, hava şekildeki gibi güneş panelleriyle ısıtılıyor. Birkaç yüz metre uzunluğundaki baca içerisinden geçerken türbinleri döndürülmesi sonucunda elektrik elde edilmesi şekildeki baca santrallerinde modellenmiştir. Temiz enerji kaynaklarından biri olarak da bilinen baca santrallerinin çalışması prensiplerinden hangileriyle ilgilidir? Hemen inceleyelim sistemi. Güneş ışınları baca gazını ısıttı. Isınan gaz yüksek basınçtan düşük basınca doğru hareket etti. Burada baca gazı hızlandıkça panelleri döndürdü. Rüzgarın hızıyla beraber basınç iyice düştü. Yani yüksek basınçtan alçak basınca doğru bir hareket söz konusu. Demek ki gazlar basınç farkından dolayı hareket ederler. Doğru. Gazların akış hızı basınç farkıyla doğru orantılıdır. Basınç farkı arttıkça gazların akış hızı, türbünün dönme hızı ve üretilen elektrik enerjisi de artacaktır. Isınan havanın yükseldiği zaten açık gördük. Dolayısıyla 3. öncülde doğru. Güzel bir yeni nesil enerji üretimi sorusuydu. Cevabımız E seçeneği. 2006 ÖSS Fen 1 sorusuyla devam edelim. Düşey kesiti şekil 1'deki gibi olan silindirik kap X bölmesine K musluğundan, Y bölmesine de L musluğundan sabit debilerle akan su ile 5T sürede ağzına kadar dolduruluyor. Bu süreçte kabın N noktasındaki su basıncının zamana bağlı grafiği şekil 2'deki gibi oluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? X bölmesinin hacmi Y'ye eşit, bunu unutmayalım. Şimdi beraber hem grafiği inceleyelim. Bir de sıvı basıncının P eşittir HDG olacağını unutmayalım. Düzgün kaplarda H doğrusal olarak düzgün olarak artacağı için basıncın düzgün olarak artacağını tekrar hatırlayalım. Hemen grafiği inceleyelim. 2T sürede N noktasındaki basınç P kadar olmuş. Daha sonra T süre Kabın Y bölmesinden yükseklik artamamış. Yani X bölmesi beraber dolmuş. T süre basınç P'de sabitlendiğine göre yükseklik artamamış. Yani X bölmesi dolmaya devam etmiş diyebiliriz. Burada iki seçenek var. Ya K'nin debisi L'den az ya da K'deki musluk daha geç açılmış olmalıdır. Bunu da 3T 5T arasına bakarak anlayabiliriz. 3T 5T arasında beraber dolduruyorlar kabı. Yine P kadar artış oluyor 2T sürede. Demek ki herkes V hacimli bölgeyi dolduruyor diyebiliriz. Yani musluktan akan suların birim zamanda akıttıkları sıvı hacimleri yani debileri aynıdır diyebiliriz. Dolayısıyla birinci öncül doğru. Bunu 3T 5T zaman aralığından anladık. Peki o halde bir musluğun daha önce açılmış olması gerekir. L'nin önce açılması gerekir ki 2T 3T zaman aralığında N'nin sıvı yüksekliği değişmesin. Yani L musluğu K musluğundan önce açılmış olmalıdır ki 2T 3T aralığında X bölmesini beraber doldursunlar. Dolayısıyla ikinci öncül yanlış. Doğru cevabımız 1 ve 3 E seçeneği. Basınç konu anlatım videomuzda su basıncının zamanla, su yüksekliğinin zamanla, su basıncının yüksekliğe göre grafiğinin nasıl olacağını kap şekillerine göre tek tek inceledik. Lütfen konu anlatım videomuzu izleyiniz. Bu kısım önemli, tekrar üniversite sınavında çıkabilir. 2006 ÖSS Fen 1 sorusu yine bir su cenderesi sorusu. Piston alanları S ve 2S kadar olan bir su cenderesi pistonların üzerine konan özdeş cisimlerle şekildeki gibi dengede kalıyor. Yani K'deki basınç L'deki basınç artı sıvı basıncı kadardır diyebiliriz ilk başta. Aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılırsa yeni denge konumunda kollardaki su yükseklikleri birbirine eşit olur. Pistonlar sızdırmasız ve ağırlıkları önemsiz. Bu bilgiyi mutlaka soruda arayın. Piston ağırlıkları var mı yok mu? Bizden istenen K'deki basıncın L'deki basınca eşit olması. Yani katı basınçlarının eşit olma durumlarını arıyoruz. O halde nasıl bir işlem yapalım ki bu katı basınçları birbirine eşit olsun, su düzeyleri birbirine eşit olsun. A şıkkından başlayalım. K ve L pistonlarının üzerine aynı cisimlerden birer tane daha koyarsak 4 bölü 1, 4 birimlik bir basınç 4P diyelim. Eşit mi acaba? 5 bölü 2, 2,5 P'ye. Dolayısıyla A seçeneği elendi. B'ye bakalım. K ve L pistonlarının üzerinden birer tane daha cisim alma. Yani 2 bölü 1, 2P'lik bir basınç. Burada 3 bölü 2, 1,5P'lik basınca eşit mi diye baktık. Hayır değil. Dolayısıyla B seçeneği de elendi. Yalnızca L'nin üzerine aynı cisimden bir tane koyma. Yani burası 3 bölü 1, 3P diyelim. P'yi 1mg bölü S olarak tanımladığıma dikkat ediniz. Burada 4 tane vardı, bir tane daha ekledik. 5 bölü 2, 2,5 P'ye eşit değil. Yani C seçeneğini de eledik. D'ye bakalım. Yalnızca K'nin üzerinden bir tane cisim alma. Yani 2M bölü S. Yani 2P diyelim. Eşit mi? 4M bölü 2S'e. Yani 2P'ye. Eşit. Dolayısıyla D seçeneği doğru. E'nin olmadığını gösterelim. Yalnızca L pistonun üzerine bir tane cisim alma. Yani 3 bölü 2, 1,5 olacak. 3P 1,5P'ye eşit değil. E seçeneği de yanlış.
Yine Pascal prensibi ve bu prensiple çalışan su cenderelerini konu anlatım videomuzda anlattık. Lütfen bu videoyu izleyerek konuyu tekrar edelim. Üniversite sınavında çıkabilir. 2007 ÖSS Fen 1 sorusuyla devam edelim. Manometre sorusu gördüğümüz gibi. Şekildeki düzenekte K ve L kollarında civa dengededir. Mutlaka bu kelimeyi arayın. Denge çözeceğiz, unutmayın. X balonundaki gazın basıncı Px, kapalı L kolundaki gaz basıncı PL ve açık hava basıncı P hava kadar. Bu değerler arasındaki ilişkiyi bize sormuş. Hemen bakalım. Denge kuracağız, unutmayın. Buradaki basınç buradaki basınca eşit. Burayı iten basınç X gazının basıncı Px eşittir. Burayı iten basınç hem açık hava basıncı hem de civa basıncı. P hava artı HDG. Peki buradaki basınç aynı şekilde buradaki basınca eşit. Buradaki basınç X gazının basıncı eşittir. Buradaki basınç hem civanın basıncı, bakalım sıvı yükseklikleri gördüğümüz gibi H artı L gazının basıncı PL. Buradan gördüğümüz gibi eşitliklerin sol tarafları aynı olduğuna göre sağ tarafları da aynı olmalı. P hava eşittir PL sonucuna varıyoruz. P hava ve PL bir sayıyla toplandıktan sonra Px elde edildiğine göre Px değeri hem hava hem de L'nin basıncından büyük olmalıdır. O halde doğru cevabımız E seçeneği. 2004 ÖSS sorusuna devam edelim. Yine bir su cenderesi sorusu. Şekilde düşey kesiti verilen U borusundaki XY pistonlarının kütleleri eşit. Piston kütlelerini mutlaka su cendereleri konusunda sorularda arayınız. Kesit alanları sırasıyla S ve 2S kadar. Denge durumda sıvı düzeyleri arasındaki fark H kadar. Devam etmeden isterseniz eşitliği kurgulayalım. Buradaki basınç buradaki basınca eşit. Buradaki basınç piston kütlelerine eşit verdiği için M diyelim. Mg bölü S eşittir. Buradaki basınç HDG kadar sıvı basıncı artı Mg bölü 2S. Her iki tarafta da açık hava basıncı olduğu için eşitliğe eklemedim. Dolayısıyla buradan Mg bölü 2S eşittir HDG olduğu sonucuna vardık. Peki devam edelim. X pistonu U borusundan çıkarılırsa, yani pistonun artık ağırlığı yok. Yeni durumda burada sadece sıvı basıncı olacak. Yeni denge durumu aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Pistonlar sızdırmaz ve sürtünmesiz. Bu da önemli. Gördüğümüz gibi Mg bölü 2S HDG kadar olduğuna göre elimizde X pistonu olmadığına göre sadece Y olacak. Mg bölü 2S diğer taraftan HDG kadar bir sıvıyla dengelenecek. Bu da bizi doğru cevap B seçeneğine götürür. A seçeneğinde H bölü 2 DG ile dengelenmeye çalışmış. Hayır, burası fazla olacağı için yükselir. HDG sıvı seviyesine denge kurulur. Tekrar isterseniz görelim. Buradaki basınç Mg bölü 2S. Buradaki basınç sadece HDG kadar, P0'lar yine birbirini götürür. Yani Mg bölü 2S eşittir HDG eşitliği sağlanmış olur. Doğru cevap B seçeneği. Gerçekten güzel bir su cenderesi sorusuydu. Yine Pascal prensibi kullandığımızı unutmayalım. 2005 ÖSS sorusuyla devam edelim. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kabın M musluğu kapalı iken içindeki havanın basıncı P hava kadar. K noktasındaki toplam basınç da PK kadar.
M musluğu açılırsa dışarıya su aktığı gözleniyor. Su aktığına göre suyun aktığı süre içerisinde P hava ve PK için ne söylenebilir? Hemen şekle bakalım. M musluğu açıldığında dışarıya sıvı akışı söz konusu. Dolayısıyla buradaki sıvının düşmesini bekliyoruz. Sıvı akışı sürdüğü sürece sıvı seviyesi şekildeki gibi olacaktır ve buradaki sıvı seviyesi düşmeye devam edecektir. Biliyoruz ki sıvılarda aynı düzeydeki basınçlar birbirine eşittir. Yani K'deki basınç için buradaki basınca da bakabiliriz. Havanın hacmi arttığı için biliyoruz ki hava basıncı kapalı kaplarda PV eşittir. Yani gaz basıncı NRT bağıntısıyla bulunur. N yani mol sayısı değişmedi, R değişmedi, sıcaklık değişmedi. Sıcaklığın değişmediğini soru söylemeliydi tekrar. Hacim arttı gördüğümüz gibi. Dolayısıyla gaz basıncının azalacağı açıktır. Hava basıncı azaldı. Peki K'deki toplam basınç, isterseniz sol taraftan çözelim. Sağ taraf çok açık değil gördüğümüz gibi. Havanın basıncı artı sıvı basıncı kadardır. Hem havanın basıncı azaldı. İsterseniz yazalım. PK eşittir P hava artı HDG. Sıvı basıncı azaldı. H azaldığı için havanın basıncı da azaldı. Dolayısıyla K'deki toplam basıncın da azalacağı açıktır. Doğru cevabımız azalır ve azalır A seçeneği. Sizden isteğim basınç konusuyla ilgili konu anlatım videolarımızı ve soru çözüm videolarımızı izlemeniz, soruları bir kez de yazarak çözmeniz. Ardından Zafer Yayınlarından çıkarmış olduğumuz TYT Fizik Soru Bankası'ndan basınç konusunu bitirmenizdir. Yapamadığınız soruları Google Play üzerinden dinleyebilirsiniz. Yine de sormak istediğiniz yerler olursa lütfen buradan bana ulaşın. Basınç konusu üniversite sınavında gördüğünüz gibi oldukça çok sayıda soru çıkan önemli bir konudur.